Burayı. Tamam usta tamam. Al. Al bunu al.
Düşeceksin.
Ah. Gel Suzan. Gel Suzan. Gel hayatım.
Geldim geldim.
Gel aman. Bekle usta bekle.
Tamam tamam. Hadi kolay gelsin.
Bekle. Şimdi devam.
Aşkım iyi de niye burada indik? Daha eve vardı.
Ya böyle iyi Suzan. Dükkana kadar biraz yürümek istedim.
Ay gerçi doğru diyorsun. Benim de artık böyle yavaş yavaş dikkat etmem, yürüyüşlere falan başlamam lazım.
Yani o da var. Doğru.
Hadi o zaman aşkım gel. Hadi.
Hayda!
Veysi ne yapıyorsun be?
Zeybek yürüyüşü yapıyorum Suzan.
Sebep?
Ya Suzan, ben artık erkek evlat babasıyım. Yani böyle mahalleye babalar gibi, efeler gibi girmem lazım.
Aşkım tamam anlıyorum seni de bak yapma Veysi. Böyle şeyler yapmıyoruz.
Sen devam et Suzan. Ben peşinden gelirim.
Ay Allah'ım. Allah akıl fikir versin ne diyeyim.
Selim, baba oluyorum lan, baba oluyorum.
Vay be abi, tebrik ederim.
Sağ olasın. Gel hadi iki dönelim. Gel bırak. Bırak. Şuradan bir stilim biraz zayıf ama olur. Hadi sen devam et.